Hadi Selin seni bekliyoruz. Ay geldim geldim çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar. Eğer hazırsak başlayabiliriz.
Çok konsantresiniz maşallah. Daha önce ruh çağırdınız mı?
Ben yıllarımı bu işe verdim. Seyretmediğim korku filmi kalmadı.
Ha iyi iyi vallahi rahatladım.
Bir şey soracağım. Tehlikesi yoktur değil mi?
Ne gibi tontiş?
Ne gibi biliyor musun? Buraya o ruh gelir, burayı çok beğenir, burada kalmaya karar verir. Bu hiç hoş olmaz Derya.
Öyle mi? Burada benim ödevim söz konusu. İnşallah gelir. Bir dakika, bir dakika. Sakın bana korktuğunuzu söylemeyin.
Tamam söylemeyiz.
Arkadaşlar tamam yeter artık. Şimdi üzerinizdeki bütün metal eşyaları çıkarıp bana verin. Şuradaki tepsiye koyacağım.
E, bende yok.
Hadi ama. Yani hepsi bu kadar olamaz herhalde. Ee, evet arkadaşlar. El ele tutuşun lütfen. Bu işte temas çok önemli. Ey ruhen ve zahi. Ey ruhen ve zahi. Namre abuden ve ruh. Eğer geldiysen bir ses ver.
Oh. Kusura bakmayın ya, bu benim içimdeki kötü ruhtu. İçim çürümüş de.
Bakanlar Kurulu'nun aldığı karara göre. Ne haber?
Kimsin sen?
Sanal Afet 1903.
Nereden geldin?
Konaktan.
Peki konağın hangi odası?
Aşağı in, 100 metre yürü. Oradan 100 metre git buzdolabından sağ istikametinde. Orada bir kapı var bildin mi?
Benim odam. Benim odam.
Evet, kırmızı sütyenini de gördüm. Alırım bir daha.
Kurtlar Vadisi pusu ne zaman bitecek?
Asla.
Şey, e, nasıl öldünüz?
Gülmekten. Ha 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 ha. Mort böyle.
Bir şey soracağım. Oralarda böyle minicik, çok tatlı, minnoş adında bir köpek var mı?
Bakayım. Kısırlaştırılmış. Dobermanlarla tıkı tıkı yapıyor.
Sanal Afet 1903. Bursum devam edecek mi?
Edecek. Hatta yanımda getirdim. Vereyim mi?
Ver.
Ha siktir ya.
Komik değil mi ya?
Minnoş hakkında söyledikleri çok rahatsız ediciydi.
Ee, ruh gelmedi. Ya başına bir şey geldiyse? Ya ben... Ben yokum artık bu işte.
Ya tatlım tamam ne olur sakin ol. Üf, Ya sinirlerim bozuldu iyice. Arkadaşlar ben bir mutfağa gidip geliyorum. Bir su içeceğim sakinleşmem lazım.
Ee, bu kadar mı? Hadi havuza inelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Mutfakta bir yaratık gördüm.
E buraydın terlikle üstüne.
Ya öyle değil. Keşke ben yani tarif edebilsem de biri çizebilse.
Yuh.
Neşter. Gönder.
Böyle at gibi ağzı vardı. Upuzun burnu vardı. Ha bir de böyle kurbanlık koyunların gözlerini oyarsın ya böyle hani beyaz. Öyle gözleri vardı. Bir de çenesinde göt vardı.
Ha göt çene. Bu mu?
E bu bildiğin süt. İçseydin bari.
Ananı sikeyim. Sırtımda el var lan.
Ne bağırıyorsun be? O benim elim.
Abi ben de birisinin bacağını tuttum galiba.
Abi bacak değil o, bacak değil o.
Abi pardon ya.
İşte aynı buna benziyordu.
E aynı amına koyayım.
E Hasan abiler orada. Sen buradasın. Ben buradayım. Kim yalan? Aç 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 aç.
Oğlum açamıyorum trafoya kedi kaçtı.
Ya Selin ne yapıyor sırtımda insene.